Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hemen oyuncakları gösterelim. Bugün yeni oyuncağımızı paketinden çıkarıp deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey göreceğiz. Silahla atış yapacağız ve uçacak. Konsept öyle. Bakalım ama nasıl oluyor? Görelim, bir açalım.
Hayır baba. Şunlar dönecek dönecek.
Evet, evet bu şekilde böyle daireler var. Ucuna takacağız. Havaya atacağız. Döne döne aşağı inecek. Hemen kutuları açalım.
Ha öyle.
Evet.
Çok heyecanlıyım.
Hemen paketleri açtık. Şimdi Melikşah'ınki burada. Paketi şöyle koyuyorum. Ver bakalım, yardımcı olayım.
Baba kırıldı mı sanki?
Hayır oğlum, kırılmadı, o çıkıyor. Muş demek ki yani bu da çıktı bak. Öyle hemen kırılacak bir şey sanmıyorum.
Ben bana işini var.
Tut kızım. Şimdi bunları masaya koyalım. Ee, şunları götürür müsün kızım?
Arkadaşlar hemen masaya götürüp geliyorum.
Arkadaşlar nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz.
Baba şunu saysana. Geldi.
Hmm, galiba çözdüm. Oo.
Baba beni kim dediniz?
Şimdi arkadaşlar aleti çözdüm. Hemen yapıyorum. Gel oğlum, yanıma gel.
Ben ben.
Yanıma gel. Tamam, sen atacaksın. Şimdi atmıyorsun. Ablanınkini de yapıyorum. Aynı anda atıyorsunuz. Ablanınki farklı renk olsun.
Arkadaşlar bakın.
Bakalım en çok hangisi uçacak?
Arkadaşlar.
Oyuncağımız böyle.
İnşallah benimki uçar.
Güzel ya, beğendim. Sen de tutuyorsun. üçten geriye doğru sayacağım. bir deyince atacaksınız aynı anda. Bakalım hangisi daha çok uçacak. üç, iki, bir.
Sarısı daha iyiymiş.
Evet, sarı daha iyi uçtu.
Yeşil, yeşil de daha iyi uçtu.
Şimdi gelin bakalım. Arkadaşlar şöyle bir kafa da var ama bunun ne olduğunu anlayamadım ya.
Onu çıkar.
Ver bakalım. Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Ne olduğunu görmeye çalışalım. Hmm, sanıyorum şimdi anladım.
Ne içinmiş o?
Hemen gösteriyorum ve bunun içinde ışık mı var?
Işık mı? Ha, Melikşah sen gönderemedim.
Sanıyorum. Oo.
Baba, benimkini de tak. Baba.
Tamam. Şimdi durun. Bunları yapacağız beraber.
Şöyle üçten geriye sayıyorum.
Melikşah sen de gel. Parkenin üzerinde daha güzel olur oğlum bu. Halıda olmuyor. Tut böyle kızım bunu.
Tuttum.
Sen ver bakalım.
<laughs> Çok güzel oldu.
Arkadaşlar bunları da çok ucuza denk getirdik. Test edelim dedik hem aynı zamanda. Şöyle gelin. Bırak bir saniye oğlum, bir saniye. Bak bir saniye.
Baba, bir saniye fırlatmayacağım.
Şöyle şöyle tutacaksın, düşmesin, tamam mı? Gelin böyle. Yanıma gelin şimdi buraya. Buraya yanıma gelin. Yere yaklaştırın. Yere yaklaştırın. Hazır mısınız?
Hazırız.
Atın.
Oo, Melikşah halıdan uzak atınca çok güzel uçtu arkadaşlar. Çok güzel.
Benimki daha güzel uçtu.
Bizim zamanımızda Beyblade'ler vardı arkadaşlar. Bilenler belki, hatırlayanlar, anneleriniz, babalarınız, abileriniz. Aynı Beyblade gibi ve içinde ışık var. Çok güzel. Hadi bir daha atalım. Bir daha atalım.
Ben baba çok eğlenceliymiş ya. Ama ben bunları.
Evet. Hayır o hayır kızım, sen de öbürünü getir, bu sefer olacak. Halıdan uzak atacağız. Hadi bakalım.
Halıdan uzak. Zeynep halıdan uzak.
Şimdi gel bakalım Zeynep. Bekle oğlum. Beraber atacağız.
İnşallah benim halımdan uzak uçar arkadaşlar.
Zeynep.
Zeynep o uçmaz, uçmaz. Dön, o dönecek, o onlar uçacak.
Deniyor.
Yanlış demişim vallahi.
Zeynep'inki kırılmış galiba, evet.
Dur, dur sıkma. Başlamadım ben.
Melikşah oğlum sen at. Arkadaşlar Zeynep'in oyuncağının kafası çıkmış galiba. At bakalım. Çok güzel.
Ve benimki olacak mı?
İnşallah. Heh, evet.
Çok sırılsıklam döndü.
Şimdi Zeynep'te sıra arkadaşlar. Kızım şu seviyeden atacaksın. Melikşah kalk oğlum. Hazırsan at kızım.
Hazırım.
Oo. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oyuncakmış. Bayıldım ve fiyatına göre gerçekten harika. Hala daha dönüyor. Öbürünü getir hemen. Şöyle yapacağız bakın. Birer tane de ondan getirin. Önce bu Beyblade'lerimizi atacağız. Ondan sonra birer tane de havaya sallayacağız. Bakalım nasıl olacak, hep beraber görelim.
Baba bir,
Şimdi aynı anda atıyorsunuz, sonra silahları veriyorsunuz, hemen bunları takıyoruz. üç, iki, bir.
iki.
Hemen şimdi silahları ver.
Benimki burada değil mi? Benimki burada.
Melikşah, Melikşah, Melikşah. At. Zeynep sıra sende. Zeynep.
Ben gibi.
Pardon Zeynep.
Hadi baba be.
At. At, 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 at. Havaya, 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 havaya kızım, havaya. Oo. Çok güzel oldu ya. Bir tane de kendime mi alsaydım acaba? Hemen benim birer tane daha atalım. Hemen ver bakalım. Melikşah ver takayım oğlum. Atabilirsin. Pardon.
Atayım mı baba?
At. Oo.
Baba!
Çok iyi uçtu be.
Ben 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 çok basacağım.
Bir dakika, bir dakika. Biz neyi unuttuk çocuklar?
Alttan yine basın.
Alttan beğene basın arkadaşlar.
Evet.
At bakalım Melikşah.
Basın. Benim.
Sen de getir.
Nerede?
Acıttı biraz ha. Dikkat edin, çok hızlı dönüyor.
Ben de
Keser.
keser mi?
Hop. Tabii.
Nasıl keser?
At bakalım. Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Baba!
Birer tane daha Beyblade'i atalım. Ondan sonra kapanışı yapalım. Hadi bakalım. Tamam, bunu biraz kısa tutarız.
Baba sola, sola.
Kızım getir. Hayır, niye sen kızım aynısını yapmıyorsun?
Baba sola şunu da tak, tamam mı?
Tamam. Bakın şimdi hızlı bir challenge yapacağız. Atın dediğimde atacaksınız, hemen silahları vereceksiniz. Bunları takacağım. Ee, Beyblade'ler onlar dönüyorken yerde hemen bunları da havaya atacağız. Anladın mı? Dördü birden. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi şöyle e, yere doğru yavaşça tutun. üç, iki, bir.
Evet, evet. Hayır.
Tut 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 tut. Melikşah bekle. Melikşah bekle. Atma atma. üç, iki, bir. Atın havaya. Dördü aynı anda. Ve biri buraya geldi şaşkınlar. Biri buraya geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuncaklar hem yerde dönüyor ve ışıklı bir şekilde hem de havada uçuyorlar. Açık alanda daha güzel olur. Bunların shorts videolarını, kısa kısa videolarını Instagram, TikTok ve YouTube Shorts üzerinden paylaşımlarını yapacağız. O zaman daha güzel olacağına eminim. Açık havada daha uzağa, daha havaya gidecek. Bugünlük bu videodan bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere yeni videolarda.
Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.